Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkışının yüz dördüncü yılında tüm yurtta olduğu gibi Mersin'de de on dokuz Mayıs coşkusu yaşandı. Kutlamalar Cumhuriyet Meydanı'nda sabah saat sıfır sekiz kırk beşte Mersin Gençlik ve Spor İl Müdürü Ökkeş Demir ve iki genç tarafından Atatürk anıtına çelenk sunulmasıyla başladı. Törene Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan, Akdeniz Bölge ve Garnizon Komutanı Tuğamiral Fuat Gedik, Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, Mersin Cumhuriyet Başsavcısı Tolgahan Öztoprak, İyi Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz ve diğer siyasi partilerin milletvekilleri, ilçe belediye başkanları, protokol üyeleri, askeri erkan, sporcular ve öğrenciler katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından törende günün anlam ve önemine ilişkin konuşmayı Gençlik ve Spor İl Müdürü Ökkeş Demir yaptı. on dokuz Mayıs'ın Türk milletinin tüm onur ve asaletiyle tarih sahnesinde bir defa daha şaha kalkışının başlangıcı olduğunu vurgulayan Demir, Türk milletinin bağımsızlığı için Kurtuluş Meşalesi'nin yüz dört yıl önce on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'da ateşlendiğini söyleyerek on dokuz Mayıs gençlik ve gelecek demektir dedi.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'da tutuşturduğu Kurtuluş Meşalesi'nin Anadolu'da elden ele, gönülden gönüle dolaşmasının yüz dördüncü yıl dönümü. Milletimizin onur ve asaletiyle tarih sahnesinde bir defa daha şaha kalkışının başlangıcı olan on dokuz Mayıs gençlik ve gelecek demektir.
Demir, gençlerden tarihi şan ve şerefle yoğrulmuş bir milletin fertleri olarak hareket etmelerini istedi. Törende daha sonra günün anlam ve önemini belirten şiirin okunmasının ardından Mersin Büyükşehir Belediyesi Halk Oyunları ekibi, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü lisanslı sporcuları tarafından artistik jimnastik, karate ve tekvando gösterileri sunuldu.
To the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot.
La que siempre quise, yo voy, voy.
Si estoy con ella no es un crimen. Y yo voy, voy, voy.
Gençlerin gösterileri kutlamaya katılanlardan büyük alkış aldı.
Alanımızdan uğurluyoruz. Coşturan güzel gösterileri için kendilerine çok teşekkür ediyoruz.